Değil mi?
Hayır. Pazartesi Maranello'da olsam yeter.
Wir können auch Deutsch sprechen. Sie sind aus Wien, nicht wahr?
Evet.
Marlene.
Niki.
Und woher kennen Sie Kurt?
Welchen Kurt?
Kurt Jürgen ist der Gastgeber. Er ist, oder besser gesagt, er war mein Freund. Wissen Sie, wenn ein älterer Herr sich benimmt wie einer, ist das eigentlich ganz attraktiv, aber wenn er sich aufführt wie ein verschrecktes Kind. Ich muss verrückt gewesen sein. Kommen Sie, lassen Sie mich das machen. Sonst stehen wir morgen noch hier. Schließlich sind wir in Italien. Nicht schlecht, 2 Sekunden. Geben Sie zu, dass Sie beeindruckt sind?
Evet.
Merhaba.
Merhaba hanımefendi.
Affedersiniz, siz Niki Lauda mısınız?
Evet.
Aa, bak sana söylemiştim değil mi?
Seninle tanışmak benim için bir şeref.
Bu bir mucize.
Avete bisogno di un passaggio?
Aslında var, evet.
Benim için onurdur Niki Lauda.
Teşekkür ederim.
Benim arabam senin araban. Bir şartım var. Araba tam bir hurda. Bildiğin köpek dışkısı ama sen kullanırsan ömrüm boyunca unutmam Niki.
Chi Niki Lauda sta puntando la macchina di mia nonna.
Aman tanrım, Niki Lauda. Mario'nun yerine gidene kadar bekle, o zaman harika olacak. Niki Lauda, Niki Lauda, Niki Lauda.
Biriniz neler olduğunu söyleyebilir mi? Kimsin sen, tanımalı mıyım?
Tanımıyor musun? O Niki Lauda. Formula 1 pilotu ve Ferrari ile anlaşma imzaladı.
O mu?
Evet.
Bu imkansız.
Neden?
Formula 1 pilotlarını bilirsiniz. Uzun saçlıdır, seksidir, gömlekleri her zaman açık olur.
Teşekkür ederim.
Ne demek? Sürüş şekline bakın, yaşlı gibi sürüyor.
Hızlı sürmeye gerek yok. Sadece risk yüzdesini artırıyor. Şu an acelemiz yok. Para da almıyorum. Bir teşvik ya da bir ödül olmadığına göre niçin hızlı süreyim ki?
Çünkü ben öyle istiyorum.
Nächste, nächste, nächste.
Evet.
Meistens.
Hey, tozumuzu yuttun. Bu Niki Lauda. İşte bu. Ye şunu, ye şunu.